Galatasaray Başakşehir.
Evet, zor maç ama Galatasaray alır diyorum ben. Başakşehir gol mol atamaz.
Skor ne diyorsun baba? Ama skor tahminine geçmeden önce videoya like atmayı, yani videoyu beğenmeyi unutmayın.
10.000 like bekliyoruz bak, ona göre. Salona döndük. Hadi bakalım 10.000 like bekliyoruz. Gelmezse darılırım, kırılırım.
Evet, skor tahminine ne diyorsun baba?
Ben 2-0 Galatasaray alır diyorum.
Başakşehir gol atamaz mı?
Yok, atamaz.
Valla ben bir tane yeriz diyorum.
Ya.
İki tane de atarız diyeceğim ama şimdi 2-1 başka biri söyleyecek gibi. Ben 3-1 diyeceğim. O yüzden. Aslında 2-1 içimden geçiyor ama 3-1. Anne.
2-1 Galatasaray. Herkese her şeye inat, yine kazanacağız.
Ayağına mı bastı adamın? Ne yaptı anasını satayım? Ay, ayağına basmış hayvan. Kırmızı kart. Ayağına basmış, kırmızı kart. Direkt kırmızı kart.
Sarı sarı. Sarı ya sarı.
Direkt. Ha, ne yaptı diyor lan?
<coughs> Sarı kart doğru.
Et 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 et, itiraz et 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 et.
<coughs>
İtiraz et lan. Et lan. Vara git vara. Vara git vara vara. Vara git. Ulan şerefsiz, vara gitsene.
Ya sarı kart o ya.
Ya git.
Sarı kart.
Yürü git.
Hayır normal. Hayır sarı kart normal. Ayağına basıyor, tam sarı kart işte.
Ha, ne yaptı diyor. Aa, terbiyesizliğe bak ya.
Ya bileğine falan basmıyor ki. Sen de. Tam normal sarı doğru. Sarı doğru, neyin bu kadar itirazı? Tam ayağına basıyor, sarı kart bitti. Yürü yürü yürü. Hadi. Yok offside. Yapma be. Helal lan Kerem. Düştü kalktı bırakmadı, gördün mü? Helal olsun Kerem. Islıklayanlara inat. Kerem Aktürkoğlu. Bu arada yeni mikrofonumuz nasıl? Bu şekilde telefonumu kullanıyorum.
Ama bayağı oldu.
Mikrofon güzel mi?
Güzel güzel mikrofon. Hele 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 hele.
Mantar aldın mı?
Aldım.
Ama mikrofonu çoğunlukla elinde tutmamam lazım. Çünkü gol mol olursa elimden telefon fırlayabilir. Bir de telefon masrafı çıkmasın.
Bu telefon kaç var ya?
Hadi lan. Hadi çok güzel bozduk. Hadi yaz bunu, yaz bunu. Gol be!
Ah be. Hele şükür.
Barış Alper!
Hele şükür.
Yine ya abi, Joker bu adam. Bu adam Joker. Yine attı. Bozdu orada. Nasıl bozdu ama?
Tabii kesemezsen atarlar.
Nasıl bozdu?
Süper.
Koçum benim be.
Süper.
Koçum benim be. Süper. Nasıl bozdu? Ne oldu lan? Ne oldu? Hiçbir şey yok. Bu kadar basit. Arkaya bir koşu. Icardi bırakıyor mu? Yok. Icardi savunmanın hatası. Icardi ittiriyor, savunma geri bırakıyor.
Üf. Üf, dans etmiş. Savunmayla dans etmiş. Joker, Joker. Her yerde oynuyor, her yerde de atıyor. Sol bek, sağ bek, sağ kanat, sol kanat, forvet, santrafor. Utanmasa kaleye geçecek, gol atacak. Vurma. Çok güzel. Çok güzel be. Çok güzel be.
İşte bu.
Yapma offside. Tahmin etmiştim. Ah be. Çok güzel geldik.
Ver ver ver.
Hadi canım. Yaz onu, yaz onu.
Hadi.
O ayağıyla çıkarttı.
Ah be.
Oy! Mertens! Mertens!
Vay be. İşte bu. İşte bu.
Tamam.
Baba!
Ya adamlar Alanya gibi oynuyor.
Gel sen de yap, sen de, sen de yap.
Alanya gibi. Aynı.
Yapacak bir şey yok.
Alanya gibi oynuyorlar aynı.
Yapacak bir şey yok. Galatasaray oynatmıyor. Galatasaray oynatmıyor. Nasıl basıyoruz? Nasıl pres? Nasıl baskı? İşte bu.
Aptal aptal top oynuyor da.
Hop hop.
Yani.
Mertens senin sevdiğin adam. Kapatamamış.
Hı?
Kapatamamış. Oy.
Ya sen Volkan.
Oy. Of of of. Okan Hoca'ya bak.
Volkan kaleci değil ki zaten ya.
Ne değil ki?
İyi kaleci değil ki.
He.
Fenerbahçe altyapısından çıkan kaleci ha.
Altyapısından ne zaman çıkmış halilcan sen de ya, adam kaç yaşına gelmiş.
Fener'in zor zor yendiği takımı Galatasaray rahat yener.
İşte biz zar zor şey yapıyoruz, siz rahat geliyorsunuz. Niye acaba? Niye olabilir?
Galatasaray'ın rahat rahat yendiği takımı Fenerbahçe zar zor yener işte.
Çünkü bize karşı oynuyorlar. Size karşı adamlar kale önünde pas yapıyor adamlar, görüyor musun?
Çünkü Galatasaray güçlü bir takım.
Kale önünde aynı Alanya gibi.
Ay Piontek.
Kabullen artık bunu Mustafa. Galatasaray güçlü bir takım.
Dikkat dikkat. Gir gir al. Hadi. Yürü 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 yürü. Bomboş bomboş bomboş. Bomboş. Ya. Yaz onu Mertens, yaz onu. Allah kahretsin. Çok rahat pozisyon kaçırdık. Evet. İlk yarı bitti. Ne diyorsun baba?
Evet, Galatasaray rahat bir galibiyet aldı diyebiliriz. İki tane daha, ikinci yarı iki tane daha atar, 4-0 biter bu maç.
Bitti mi ya? Bitti mi yani maç? Ben iki tane daha atmayı izliyorum.
Atar.
Ama rahat bir maç geçiyor bizim için yani, onu söyleyeyim.
Ya herhalde rahat. Oynamıyor ki Başakşehir. Başakşehir, ben ne dedim? Galatasaray yenecek diyorum size.
Bakalım ikinci yarıda ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Gelmeye başladılar.
Hayır ya.
Güzel. 2-1. İyi.
Dedim ben ama gelmeye başladılar dedim ya. Birileri de Başakşehir kendi kalesine atacak diyordu. Maç öncesi canlı yayında Enis abi selamlar buradan sana.
<laughs> Enis Bey gönderme mi yapıyorsun Enis Bey'e?
Başakşehir evet attı.
Ama tersten.
Başakşehir kendi kalesine attı evet.
<laughs> Ters. Kaan Ayhan bir daha attı sanki kendi kalesine, değil mi? Yok, Barış Alper atmıştı. Aha, offside.
Ver ver golü ver ya.
Neyini bekletiyorsun? Var mı bir şey? Ne? Offside mi var?
Yine diken üstünde izleteceksiniz bize maçı.
Offside var mı?
Oo. Evet.
Hı?
Evet.
Offside.
İptal.
Aa.
Tete. Seni. Vinicius. Allah kahretsin, çok kötü vurdu.
Bitti.
Çok kötü vurdu be.
2-0 bitti.
Ah. Bitti.
2-0.
Baba ne diyorsun?
Valla Başakşehir'de hiçbir cacık yok. Sence bir cacık var mı Başakşehir'de?
Ya vallahi.
Hiçbir cacık yok. Rahat bir galibiyet. <laughs> Yani çok rahat bir galibiyet.
Ben belki bir tane yeriz dedim de.
Yok canım, Başakşehir'den bir cacık yok. Piontek, Miontek nerede? Hani yapıyor diye hani ona yapacaksın yaparsan.
Hani
Galatasaray yapacaksın o hareketi.
öyle değil mi?
He.
Karagümrük'e atıp Pendik'e atıp
Konya'ya, şeye, bilmem nereye atıp da.
Kasımpaşa'ya atıyor ondan sonra.
He, ona yapacaksın o hareketi. 2-0. Ben ne dedim? 2-0 dedim zaten.
Maç hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın.
Videoyu beğenmeyi,
Kanala abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.